Evet Adem, ne yapacaksın o demirleri?
Malum kış geldi artık. Ispanakları soğuk vurmasın diye ben de kendi planımca bir şey yapacağım serasını.
Evet, biraz bahçe diktik.
Evet. Bakalım beğenecek mi?
Onlar için bir şey yapacağız değil mi?
Evet, hadi gel bakalım.
Ben arkandan çekiyorum böyle. Geliyorum peşinden.
Gel peşimden.
Evet, burada bahçeyi bellerken arada oturuyoruz bunlara.
Evet. Önce ıspanağı mı yapalım?
Çay keyfimiz de oluyor tabii.
Yoksa
Ispanak bu mevsimde bir şey olmaz daha henüz ama öbürlerine yapsak iyi olur.
bunlara mı yapalım? Tamam, tereyle marulu yapalım.
Büyümüyorlar çünkü. Ben mi şöyle geçsem güneş açısından?
Geç. Sen şimdi düşünüyorsun nasıl yapacak bu adam diye, değil mi?
Evet, bakacağım, bekleyeceğim. Ben örtmesini istedim sadece ama bakalım nasıl bir şey yapacak.
Bence güzel olacak. Şuradan gelelim şuraya.
Ben de şöyle geçsem,
Bak, buraya, bu, bir ucunu buraya böyle batıralım, tamam mı?
yardıma ihtiyacın olursa buradan elimden geldiği kadar.
Yoktur, ben gelirim.
Hadi bakalım.
Şimdi bir ucunu da buradan böyle batıracağız.
Evet.
Toprağa. Evet, şimdi diğer parçaları alalım.
Biraz daha uçta olsaydı daha mı iyi olurdu sanki ama yeterli herhalde ya.
Bu tarafa mı çekeyim?
Şey, naylonu direkt uzun çekersen bir şey olmaz. Pancarların üzerine gelir de pancarlarım var burada.
O zaman şöyle yapayım.
Biraz daha dışa doğru, evet.
Şöyle iyi değil mi?
Heh, evet.
Böyle iyi. Maydanozlar bir şey olmaz.
Yani şuradakini kapatırsan zaten o yeşerir diye düşünüyorum. Onlar yeter.
Evet. Bakalım beğenecek misin?
Hadi bakalım.
Gel Agami.
Güzel olursa neden beğenmeyeyim?
Evet, bu da Agami.
Bizim kedimiz. <laughs>
Gel gel gel.
Peşimizde gezmeyi çok seviyor.
Diğer ucunu da şuraya takayım.
Aman dikkat et.
Ben ne dikkat edeyim?
Bence biraz ayağının olduğu yere yapabilirsin. Üç tane mi yapacaksın, dört tane mi?
Ben naneleri de şey yapayım dedim. Dört tane olur galiba ya.
Dört tane mi olur?
Biraz dikkat et kendine.
Tamam. Ucu aşağı iniyor ya o yüzden. İyi, sen kolay yapıyorsun ya.
Ya ben işte bakın. Sonuç önemli.
Ama senin de ilk denemen değil mi?
Tabii tabii. Acemilik çıkarıyorum buradan.
Acımını çıkarıyorum deyince.
Artık çay da yapamayacağız herhalde ama soğuk da olsa yaparız herhalde arada.
Evet, naylonumuzu da getirdik.
Evet, iki gün sonrasına videoyu devam ettiriyoruz.
Ne yapalım? Hafta sonuna gelmiştik.
Naylonumuz eksik geldi. Onu da tekrar alabilmek için mecburen iki, iki gün bekledik.
Ya ya yönetmen sen bizim çayımızı demledin mi?
Çayımızı demlemedik. Ama bugün demleyebiliriz. Hava da güzel bugün.
Çok güzel hava var. Yusuf çek oğlum.
Bayağı büyük naylon aldık bu sefer. Yetecek inşallah.
Arasını açalım Yusuf.
Hadi şöyle geriden alacağım sizi.
Önce bir çek bir, bir saniye. Oraya geleyim bakalım.
Bizim cimcime.
Ha, niye takıldı? Nereye takıldı bu?
Ha. Şöyle bakalım. İndir yere. Oo, bu tam buraya iyi.
Hı hı. Açalım şöyle.
Şimdi açalım.
Oradan da açalım, buradan açalım.
Yanlara da iniyor değil mi?
İnecek.
Tamam, iyi. Bu sefer ölçüsü doğru.
Ortadan açalım Yusuf şuradan şöyle.
Nereye?
Daha önce naylon aldılar ama küçük kestirmişler.
Çek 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 çek. Altını çek.
Çünkü yeşilliğini az bir yer kaplayacağını düşünüyorlardı. Evet, canlı dersi bittiği için oğlum da bugün yardım ediyor bize tekrar.
Fazla çekmeyiz bir dakika. Bir saniye.
Şöyle takıldı şöyle.
Şimdi şu naylonu biraz keselim.
Hadi çok güzel muntazam bir sera bekliyorum sizden.
Açalım da ondan sonra çekelim.
Tamam.
Nasıl ayıralım?
Bırak şimdi bırak.
Şey, iki yan uçları içe katlıydı.
Evet.
Bayağı büyük olmuş naylon. Ama sorun olmaz herhalde.
Nasıl oluyor, olur mu?
Onları topra- toprakla gömersiniz herhalde.
İyi oluyor, biraz o tarafa çekiyor.
Evet.
O tarafa çekeceğim zaten abi.
Yusuf şöyle bir çek Yusuf.
Tamam.
E, yapraklarımız döküldü. Onları temizleyeceğiz. Tamamen kış gelmeden daha iş çok.
Zaten biraz bu tarafa çekelim abi burada.
Oo, bayağı fazlası var.
Şöyle toplayacağız.
Ha, orada çok mu fazla?
Fazlasını şu tarafa şöyle.
Ama halen iki katmış bence bu.
Hı? Nasıl?
Daha iki kat daha var.
İki kat bu. İki yanı katlı olsa da iki katı yana katlamışlar sanırım.
Evet. Hı hı. Aynen aynen. Daha sağlam olur. Yusuf.
Sen
Karşıya git oğlum.
Evet, güneşten, rüzgardan çürüme olmaz en azından.
oraya mı geliyor?
Şimdi şöyle toplayalım fazla.
Sadece tek tarafını girilebilecek kadar kısa bıraksanız iyi olur ama.
Bir taraftan.
Hı hı. Bence size bir şey değil mi? Tam ölçüde yapın. Seneye de zaten aynı yapacağız.
Aynen.
Birazın ucundan alabilirsiniz. Başka bir şey, maydaoz var ya ayrı, onu falan örtebiliriz.
Tamam. Şuradan keselim.
Ee, en ucunu biraz daha çekin bence bu tarafa. Orada az bir şey toprak örtecek kadar kalsa yetecek.
Nerede? Burada mı?
Ha, bu tarafta toprak örtecek kadar kalsın. Biraz bu tarafa çekin. Buradan kesin bence biraz.
Bence şuradan keselim işte. Bıçak nerede?
Yardım edeyim mi?
Olur.
Evet, naylonunu ayarladılar. Daha doğrusu beraber ayarladık.
Rüzgar da uçurmasın diye.
Şimdi toprakla kapatıyorlar.
Rüzgar uçurmasın diye.
Oğlum da bir taraftan. Efendim?
Rüzgar uçurmasın diye.
Evet. Hem de hava almıyor değil mi böylece?
Evet.
Köy hayatı olunca komşular çalışıyor, biz çalışıyoruz. Matkap sesi geliyor.
Ben diyorum ki şu köşeye bir tane de tavuk kafesi yapalım.
Hı hı. Çok güzel.
Belki üç dört tane.
Kim bakacak?
Ben bakarım.
Yusuf bakar.
E, bahçe nasıl ekeceksin?
Yazın atarız tavuklar, keser yeriz.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka. Ama
Naylonu vurma oğlum. E, naylon kesilebilir.
Naylon olmaz.
ama üç dört tane yumurta toplar yeriz ya.
Şu büyük şunları falan alın. Hem şeyle e, yumuşar da. Heh.
Gitmiyorlar ki oraya.
Gitmiyorlar mı? Ağır geliyor değil mi?
Dağılıyor.
Bizim Zehra nerede?
İçeri gitti herhalde.
Zehra kendi kendine oynuyor.
Evet, öğretmencilik oynuyor. Canlı ders veriyor da. O ses ne?
Matkap. Matkap çalışıyor.
Horozlar bazen aynı insan sesi gibi bağırıyorlar.
Meryem teyzenin horozlar bağırıyor.
Evet. Yoruldun mu oğlum?
Yoruldum. Yoruldum. Ay.
Ama iki gündür o kadar soğuktu ki her yer bembeyaz ve buz.
Hem de fıskiyeler çalışmış gece.
Evet, oğlum zamanlamalı ayarladığı için on beş gün sonrasına fıskiyeler çalıştı. Çimler falan hep buzdu.
Aslında iyi oldu. Son defa sulandı bu sene.
Evet. Ama Allah'tan güneş açınca şey yapmamış, birden kararmamış hepsi.
Aynen.
Yeşillikler de öyle, ıspanaklar falan hep buzdu. Ağaçlar budanacak. Bu sarkan dalları hep alacaksın herhalde.
Tabii bu da var.
Bahar, baharda ama.
Baharda toprak uyanınca biz de ağaçları budayacağız.
Evet. İlaçlamasını yapacak.
Tabii ki.
Oğlum benim oradan gireceğim kadar açık bırak, köşelerine kadar toprak ye.
Biraz daha.
Yiyeceğim ya.
Oğlum bayağı kapatıyor, toprakla bir yapıyor ama.
Yusuf yeter ama. Oo. Soğan
Toprakla bile
Bir daha
üstüne gitmiş.
yapmayacaksın.
açılmasın diyor. Naylon görünmeyecek kadar kapattım.
Öyle yapacağız sana yani.
<laughs> Yok, biraz öyle ağırlıklı olsa yeter. Ağırlık olacak kadar.
O zaman şu tarafa gidelim.
Nar daha yapraklarını dökmedi. Bu sene narımız olmadı ya.
Sen hangi köşeden gireceksin?
Yoksa şimdiye narlarımız olurdu herhalde.
Sen köşeden gireceksin. Soldan mı?
Köşeden değil ortadan, çünkü köşeler alçak olduğu için başımızı eğerek girmek zorunda kalırız iyice.
Hı. E ben buraya nasıl toprak açacağım soğanları? Ha şöyle yapacağız bunu.
Zaten büyük ihtimal tek ben girebileceğim Zehra'yla.
Aha şuraya açacağım o zaman. Soğanları ezmeyelim.
Evet, heh, aynen.
Şöyle açalım. Biraz daha çekeyim mi siz naylonu bu tarafa?
E, çok önemli değil. Soğanlar var ya, soğanın üzerine biraz gelebilir.
İç, içeride ne var baktın mı? <clears throat> Kamerayla.
Kamerayla bakmadık.
Su kaldır naylonu Yusuf.
Evet, maydaoz üzerini hep topladım. Tere var. Yanında dereotu var. Marul var, kıvırcık var, lahana var. Ee, biz kuzu kuza, kulağı diyoruz, ekşi ot. Ee, pırasa, pardon sarımsak. Bir de pancar var. Şeker pancarı.
Bir de kedi var.
Bir de nanemiz var, bir taraftan geldi. Onlar da öbür taraftan kapatılacak. Çünkü ayrı yerde. Bir de evet yine minnoşumuz geldi. Soğanlar. İçi sıcacık olmuş ama şimdiden.
Öyle mi? Yusuf şunu kaldır da üstüne bir şeyler atın.
Güneşi gördü ya. Siz o tarafı kapatın.
Buradan buradan.
Orada soğanlar var işte, onlar kapatılacak maydanozda yine.
Atmayın.
Naneler falan dün simsiyahtı buzdan dolayı. Eyvah dedim gitti. Ama geri yeşerdiler. Ispanaklarım. Hiçbir Allah'tan bir şey olmamış. Pırasalarım burada. Soğanlar yine. Bu yapraklar hep temizlenmesi lazım. Her şeyi kapatmış.
Burayı.
E, soğanlarımı kapatmış burada.
Götürmeye kalkar neydi?
Patlıcanlar falan son zamana kadar kaldı ama gittiler.
Çünkü fıstığın şeyde kuruyunca şey güneş çıkınca
Elmalar Adem bu sene sonbahara meydan okuyor verdiğin vitaminlerden dolayı.
Seneye daha güzel olacak.
Daha yepyeşil duruyor. Bütün ağaçlar döktü yapraklarını.
Yakın yakın. O da
Oo.
fırtına da oldu hepsi.
<laughs> Arkadaşlar bitince tekrar gösterelim size.
Aa.
Bitti değil mi?
Evet arkadaşlar, seramız bitti. Diyelim ki içeriden bir şey toplayacağız.
Burayı açacağız.
Burayı böyle kaldırıyoruz.
Ondan sonra gelip maydanozları topluyoruz. Burada tereler topluyoruz.
Evet. En çok maydanoz tüketildiği için maydanoz da en önde.
Evet. Şimdi bunları kışa girerken biçtik.
Hepsini topladım da evet yeşerir.
Yeşersin diye. Sonra yiyeceğiz.
Evet. Terem biraz sık, onu seyrelteceğiz.
İzlemeye devam edelim.
Ha?
Yusuf gelsene yanıma.
Öyle.
Bir gezeyim de serayı şöyle.
Hadi gez bakalım. Ha, dışını gezeceksin.
Evet. Her yerini böyle kapattık. Dallardan geçebilirsek. Böyle her yerini kapattık. Bu tarafta parça ayrıyetten yapılacak. Ora küçük bir şekilde. Çayımızı yapmayacağız mı?
Yapalım yapalım.
Çayımızı yapalım, ondan sonra devam edelim.
Bahçe bellemeye devam.
Evet, şeyin, e, narın arkasında kaldın. Bir taraftan da evet bahçe belliyoruz.
Bay bay. Bak kedi de bay bay yapıyor bak.
Kışın üzerine kar yağsın yumuşasın diye toprak. Ama biz de bir taraftan geziyoruz. Ne anladım bu işten?
Ya ben belliyorum, siz sertleştiriyorsunuz.
Bay bay.
Aslında biraz sana ben size belleteyim ben.
Evet, kaçar biraz kızıyor. <laughs> Evet, ben de çayı... Zehracığım benim için kamerayı tutar mısın böyle?
Tamam.
Semaveri ben yakıyorum.
Ne bağırayım kadın ya.
Komşumuz mu?
Aha, Meryem teyzem çalar saat gibi.
Meryem teyzemiz evet. <laughs> Sürekli bağırıyor. Hayvanlara bağırıyor, oğluna bağırıyor. Ama şey bir şey olmuş gibi bağırıyor. Bizi korkutuyor her seferinde.
Yusuf.
Evet. Tamam, ben alabilirim. Zor tuttun herhalde. Değil mi?
Akami. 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 Hayır. Oraya eş.
Çay da soğukta gerçekten ayrı bir güzel oluyor.
Çık oradan.
Allah'ım olmayanlara da nasip etsin inşallah. Bunlar kalın biraz. Evet. Zehra en rahat sen girebiliyorsun oraya.
Evet.
Ama arada görünmeyenler dereotları, onları orayı boş zannedip basma, olur mu? Gördün mü oraları?
Evet. Kediyi çıkartmak için.
Karnında çamur oldu hep kediden dolayı. Evet, şimdi ben semaveri yakarken onlar da ıspanakları örtmeyi deneyecekler. Şimdi demirini kesiyorlar. Evet, ıspanağınkini de yapıyorlar.
Bak.
Bunu da böyle bir çözüm buldular.
Demirimiz yetişmedi.
Yarısını duvardan dışarıya. Yok, çok yüksek oluyordu.
Demirimiz yetişmedi.
Bir de duvar dibi olduğu için sanırım demirlerin ucu batmadı toprağa.
Evet. Biz de telle sağlamlaştıralım.
Evet. Bir parçasına da demir yetmediği için evet birkaç parça eklediler.
Bekle. Aynen öyle.
Ama iyi oldu, bayağı yüksek oldu. Rahat girip çıkarız. İnşallah çökme de olmazsa. Semaverde de Zehra. <laughs>
Çayımız oluyor değil mi?
Evet, kaynadı neredeyse.
Alıyor alıyor.
Kaynıyor. Sesi de geliyor.
O zaman mis gibi içeceğiz. Yusuf abi. Şimdi karşı oradaki teli bana ver hadi.
Çayı demleyelim. Seramızda böyle değil mi? Sadece şu tarafları kaldı, kapanacak. Geri kalan hepsi bu kadar. Çayını içiyorsun değil mi şimdi? Yine güneşi geçirdik çay için.
Çekirdeğimi de çitliyorum.
İçme. Çekirdeğini de çitliyor, evet.
Bak sucuğum da var. Kuru kayısı var. Çok faydalı sağlığa.
Evet, sıcak tutarsa dedik çıkar.
Şapkamı çıkarayım ya. Arkadaşlar ben sizin için bir tane kayısı yiyeyim.
Güneşi geçirdik, sıcakça oturmak e, dururken soğukta oturuyoruz. Doğrusu baştan dedik değil mi?
Tadı burada bu işin. Bu işin tadı burada.
Soğukta çay iyi olur diye.
Tabii. İsli, isli demlikte bak.
Evet. Odunu çok atınca dışı öyle oldu. Afiyet olsun.
Yarasın. Hadi bir daha koy.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Güle güle.
Ne oldu?
Hiç güldürdün beni.
Hoşça kalın dedim diye mi?
Güle güle.